Hoş geldin. Nasılsın lan?
İyiyim.
Lan çorapların yok mu sana?
Yok.
Hoş geldin. İyi misin?
İyiyim.
Anan niye getirmedi lan?
İstemiyor.
Nasılsınız? Almanca biliyorum.
Biliyorum.
Evet.
Doğru ye. Ama nate vir çe tara çamuzel vir piyo biye.
E tara çamı kamal hal çamuziye. Nerede indi? Çarşıda mı? Hı. Şimdi çarşıda mı? Beş altı tane viski bitirdiler. Bunlar dedeler öyle, bu, bu da dede ha. Bir de bunun kaynı vardı Ali Baba. Ali Baba başkaydı. İstanbul'da taksicilik yaptı. İki efendi geliyor bizi filan yere götürdü. Tamam götürdüler, dağda adamı kestiler. Parçalarını bile bulamadılar ha. Çünkü Şükran! Misafirlerin geldi mi?
Kim?
Şey gelmiş. Ne bu Şükriye? Dinlensin. Ben sana bir... Kız bu eşyayı niye orada bıraktın?
E gurbet değil bi. Telefon giriyor.
Ya sen telefon ettin mi? E senin araba onu götüremez ki o araba.
Oo Barış.
Dedeni de gelmiyor.
Sen çek.
Kaldıramam bu sene sen ya. Bakın.
Var.
Buyu kaldıramam.
Çetin hoş geldin yavrum.
Hay aslanım koçum. Öpeyim. Hay aslanım. Asker salamı veriyor bana.
Geçen senin.
Öyle mi?
Ne diyor?
Ben de abi gelin buraya.
Ha. Hoş geldin.
Yani gözün aydın.
Sağ ol. Darısı sana Seyit gelsin. Şuraya gel şuraya. Şuraya geç otur.
Gölgeye git.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle böleceğiz Mehmet.
Bir yer böl yoksa buna bas, zapt edemezsin bunu böyle dışarıda.
Bunu sen böyle. Bunlar buraya geliyor.
Yani ne kadar güzel gösteriyor baksana.
Evet gösteriyor orada.
Hı hı.
Beni vurmuyor işte ya.
He çok bakalım.
Çiş yapıyor.
Şiş mi yapıyor?
Ne kadar sakin.
Böyle ne kadar? Şöyle bölünce o sen yukarıda bağ yapmışsın.
Bunu şey yap ya. Gündüzleri bırak şu bahçeyi. Ama bostan var ha.
Bostan var burada, şey var, şu ağaçlar yiyor.
Yok bostan olmasaydı derdim şeye bırak.
Önünde duracağız.
Başka elemezsin, yer elemezsin.
Ya bunun çişi de hiç bitmiyor.
Şey bu hemen domates tarafına bırakmam, şuraya yaysın yukarı doğru.
He yukarıya gelsin.
He, sadece içeride bırakmam öyle. Bekliyorum yolda yaysın, çanta mantayı çayı.
Su akıyor hala oraya, farkındasın değil mi?
Ne?
Sizin önceye.
Orada kopmuş, sabahta koştum gittim bırak.
Ali.
Aman Barış kırma.
Evet.
Ben buradan bakacağım.
Yumurta.
Yumurta da koçu ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım.
Yapmadın mı? Ya yine kapattım altını.
Gen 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 gen.
Ne güzel oldu.
Barış kocaman adam olmuş.
Şöyle gel
Hı.
Bu bugün seni Korkut'ta okula
dedenin kucağına.
Hı.
veriyoruz, gitmiyormuş.
He?
Gen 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 gen.
Bu köyü çok sevmiş. Korkut'ta okula gidecek, servis getirecek.
He Korkut'ta bu sene kalsın.
Ha, gitmeyecekmiş.
Barış, seni ben bize götürürüm. Okula çok yakın, hemen yanındayız.
Ciciyi çek ciciyi.
Köyde.
Ha?
Köyde kalacağım.
Bak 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 ona bak. Gen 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 bak ona bak.
Köyde kalıyor. Ha, orada okuyacaksın.
Gım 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 gım.
Yine bur buraya geleceksin akşamları.
Gen gen yap, gen gen yap, yap yap anne yap. Salla salla el salla el salla.
Güzel oğlum.
Gen yap kız.
İyisin.
Ne kadar ciddi duruyor.
Okula gidiyor musun?
Bugün çok ciddi neyse. Her hali üstüne ciddi.
Kaça gidiyor?
Üçe.
Kız.
Üçe maşallah.
<laughs> Bak bak bak.
Maşallah.
Ne koç vuruyor.
Anne bu gidiyor.
Buraya gel.
Dövüyorlar seni.
Hadi gir içeriye. Ya bu çok ıslak.
Benim bak.
İşte Türkiye'nin reçberleri böyle çalışıyordu.
Bak kafayı çalış.
Ne güzel olmuş.
Değil mi? Şey bu şimdi. Hani yetesin. Bir tarafta bu kadar olur mu? Türkiye bir kişiden sen Gel.
Çekim.
Şimdi.
Yenge tuz var mı ya?
Var tabii getirdim, ne oldu? Su var mı acaba?
Tuzu ver hele.
Su verin su. Yenge tuz yok mu?
Yok vardı ama. Burada da bizde de var. Eğer yok bakayım. Ya var ya yok. Ben bilmiyorum tamam mı? Ben zannedersem çıkarttım.
Alırım da. Var tarafında var.
Nereden alıyoruz?
Yeter. Efendim çimento da atmadı. Tabii bunu.
Poğaçalar, poğaça beyler. Haber, zaten poğaça.
Sayın Tuzlugözü Köyü, hoş geldiniz. Menderes Ağam.
Hazır. Yerleştik.
Bas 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 bas.
Köyü temsilcileri, muhtarlığı, dernek başkanı. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Zara Esenler Köyü Kalkınma ve Geliştirme Derneği, yani Karslar Köyü'ne hoş geldin diyor, saygılar sunuyorum.
Millet kesiyor ama.
Kumoğlu Köyü, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bütük Köyü, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yeni açmış olduğumuz binanın köyümüze, ilçemize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı uğurlu olsun. Şeyh Merzifon Mahallesi, yani Tekke Köyü. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Sayın Ağam, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şeyh Merzifon Mahallesi Tekke Köyü, muhtarlığı, pardon. Sayın Muhtarım hoş geldiniz. Yeşildere Köyü, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bedirören Köyü, hoş geldiniz. Zoğlu Köyü, selamlar, hoş geldiniz. Söğütözü, Kardere Köyü'ne hoş geldin diyor, saygılar sunuyorum. Sayın Başkanım Yeter Hanım, hoş geldiniz. Berbrant Köyü'ne hoş geldiniz diyorum. Bozkun Köyü alanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bolcan Köyü merhaba, hoş geldiniz. Osmaniyeler, Çizgö, Danışık, Cemal Seten Köyü'ne ve halkına, muhtarlarına, dernek başkanına hoş geldin diyor, saygılar sunuyorum. Festivalimize sabah bölümünde bize çok yardımları olan Şafaklı Köyü Derneği'ne, yani Ulus Köyü'ne hoş geldin diyor, saygılar sunuyorum. Ayrıca onların Halk Kültür Topluluğu'na teşekkür ediyorum. Folklor ekibine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Küçük Yurdu Köyü hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aşağı Çamüzü Köyü'nün, Yukarı Çamüzü Köyü, Aşağı Çamüzü Köyü hoş geldiniz, şeref verdiniz. Söğütlü Köyü hoş geldiniz. Evet, televizyonlarda bazen duyuyoruz. Falan yerde bir ağa seçildi, hanım ağa. Bizim ülkede Zara olarak yerimiz bir bambaşkadır. Ve bir tane ağa, hanım ağayı da biz veriyoruz. Tuzla Gözü Köyü ağası. Fatma Hanım hoş geldiniz Fatma Hanım. Tuzla Gözü Köyü'ne merhaba diyorum. Selamlar, saygılar, hoş geldiniz. Ağa hanım olunca hanım katılımcılar daha çok oluyor. Ben Tuzla Gözü Köyü'ne İstanbul'a gelen misafirlerine Sayın Dernek Başkanı'na bir kez daha merhaba diyor. Saygılar sunuyorum efendim. Kıymetli konuklarımız, sayın misafirlerimiz, biz yarışmalar için hazırlık yapıyoruz. Biraz sonra size çok önemli bir folklor grubunu tanıtacağım.
on dokuz numarayı yolluyoruz. Evet, bisikletçilerimizi alkışlıyoruz. Stadımıza geldiler. Hocam müziği biraz kesebilir miyiz?
Bu da tayşan. Allah rahmet eylesin, Rıza amca verdi ki. Almanya'ya verdi ki ta şu şu beş ev gesikini. Bu sene bitiriyor mu? Dört, dört buçuk falan olmuş.
Ben de
bir dışarı çıktım saat iki. İki buçuğa kadar içeri gelmedim. Dışarıda kaldım, bir hararet beni bastı. Hararetin basmanın sebebi.
Çekme.
Gülme kız.
Ciddi çekiyor.
Ciddi ol. Ciddi ol be. Yarın duvarları bitirirsin sen. Bu tuğlaları yarın ben taşıyayım, sen de evi boya. Ben senden...
Koç biliyor musun? Gel hadi. Çetin gel gel sen. Bir yanda yürüyoruz, bir yanda götürüyoruz. Ha.
Cüce.
Ha. Gelin bakın. Gelin, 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 gelin. Oy. Gelin, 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 gelin.
Reziller. Koça binmiş.
Gelin, gel, gel.
Dilara beni tut.
Ha, Dilara gel. Ha.
Ya sen Dilara tut.
Ne tut?
Bir daha.
Koç gitti. Koç gitti. Kardeşime kaldı. Koç gitti.
Benim daha bugün daha başka geliyor bak. Güle güle.
Kırıldı tırnak.
Neyim bay?
Guck mal, dieser Fels.